Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı pul pul dökülen, yapımı çok pratik, muhteşem bir kete tarifi hazırladım. Videomun detaylarını atlamadan izlemenizi tavsiye ederek tarifimin yapımına geçiyorum. Hamurum için ilk olarak bir su bardağı ılık sütü ve yarım su bardağı ılık suyu yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ve iki tane yumurtanın akını ilave ediyorum. Sarılarını ketelerimin üzerine sürmek için kenara ayırdım. Bir tatlı kaşığı şeker ve bir paket mayayı da ilave ederek spatula ile şeker ve maya eriyinceye kadar güzelce karıştırıyorum. Hemen ardından karışıma önceden elemiş olduğum unumun yarısını alıyorum ve unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Daha sonra hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Ben bu tarifte toplamda beş su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağının ölçüsü klasik iki yüz mililitrelik su bardağıdır. Ve yine bütün tariflerimde olduğu gibi malzeme listesini açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekliyor olacağım. Tarifimi denediğiniz zaman detaylı malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşacık kıvamda bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bu yüzden sizlerin kullanmış olduğu unun markasına veya kalitesine göre hamurun alacağı un miktarı benimkinden az da olsa farklılık gösterebilir. Bu yüzden yumuşacık, ele yapışmayan kıvamda bir hamur elde edinceye kadar ununuzu kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Hamurumu yumruklaya yumruklaya tamamen pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar, özlü bir kıvam alıncaya kadar güzel bir şekilde yoğuruyorum. Sizlere de hamurunuz tamamen pürüzsüz kıvama ulaşıncaya kadar güzel bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi ele yapışmayan pürüzsüz kıvamda bir hamur elde ettik. Hamurunuzu ne kadar güzel bir şekilde yoğurursanız yapmış olduğunuz hamur işinden o kadar güzel sonuç alırsınız. Şimdi toparlamış olduğum hamurun üzerine bardakta kalan sıvı yağı gezdiriyorum. Ve hava almayacak şekilde bir streç film ve temiz de bir bezle kapatarak oda sıcaklığında hamurum iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de ketenin iç harcını hazırlıyorum. İç harcım için tepeleme iki yemek kaşığı dolusu tereyağını tavamın içerisine alıyorum.
Ve üzerine önceden elemiş olduğum bir su bardağı unu ekliyorum. Unun çiğ kokusu çıkıncaya kadar ve hafiften rengi kahverengiye dönünceye kadar aralıksız sürekli karıştırarak kavurmaya devam ettim. Daha lezzetli olması açısından ben tereyağı ile kavurmayı tercih ettim. Sizler eğer evinizde tereyağı veya margariniz yoksa sıvı yağ ile de ununuzu kavurabilirsiniz. Şimdi unumu kavurduktan sonra üzerine iki yemek kaşığı kadar ceviz içi ve iki yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Ben tatlı sevdiğim için iç harcına toz şeker ekledim. Sizler eğer tatlı sevmiyorsanız sadece tuz da ilave edebilirsiniz. Şimdi unu tavada fazla da kurutmadan altını kapatıyorum ve soğuması için kenara alıyorum. Ve bu arada hamurum da oda sıcaklığında bir saatte mayalandı. Gayet güzel bir şekilde puf puf kabardı. Hamurun maya kokusunu almak için şöyle bir toparladıktan sonra masamın üzerine alıyorum ve rulo şeklinde uzatıyorum. Ve hamuru sekiz eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Kesmiş olduğum hamur parçalarını yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Bezelerimi hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra altına un serpiştirmiş olduğum bir tepsinin içerisine alıyorum. Ve üzerlerini kurumaması için kapatarak bir on dakika oda sıcaklığında dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur kendini salacak ve daha kolay bir şekilde açılacaktır. Bezelerim on beş dakika dinlendi. Dinlendirmiş olduğum hamurun kıvamını görüyorsunuz. O kadar elastik ve yumuşacık oldu ki kolay bir şekilde açılıyor. Dilerseniz sizler merdane ile de hamuru kolaylıkla açabilirsiniz. Ben küçük bir oklava kullanarak açmayı tercih ettim. Ve şimdi ilk yufkamı hızlı bir şekilde açabildiğim kadar ince bir şekilde açtım. Ve önceden tavada yüz gram eritmiş olduğum tereyağın üzerine yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Ve bu yağ karışımını açmış olduğum yufkanın üzerine hiçbir kuru tarafı kalmayacak şekilde güzelce sürüyorum. Ve yufkamı güzel bir şekilde yağladıktan sonra önceden hazırlamış olduğum iç harcını yine her tarafına gelecek şekilde şöyle bir serpiştiriyorum.
Daha sonra da bir rulet yardımı ile açmış olduğum yufkayı altı eşit parçaya bölüyorum. Bir yufkadan iki tane kete elde edeceğiz ve bu şekilde keserek üst üste katladığımız için ketelerimiz kat kat tel tel ayrılan, üzeri pul pul dökülen muhteşem bir kete oluyor. Şimdi altı eşit parçaya kesmiş olduğum ketelerin kenar parçasından başlayarak içe doğru bu şekilde çekiştirerek katlıyorum ve katlamış olduğum parçayı diğer parçanın üzerine alarak katlamaya devam ediyorum. Ve ilk ketemi hazırladıktan sonra üzerine bu şekilde bastırıyorum ve yuvarlak formunu veriyorum. Diğer parçayı da aynı şekilde içe doğru katlayarak hazırlıyorum. Burada vermek istediğim bir püf nokta var arkadaşlar. Hamurlarınızı katlarken çekiştirerek katlarsanız daha ince bir şekilde ve daha kat kat bir form alacaktır. Yapımı gerçekten bu kadar kolay bir tarif ve sadece sekiz yufka açarak on altı adet kete elde ediyoruz. Şimdi iki tane ketemi hazırlayıp altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime alıyorum. Ve hemen arkasından diğer yufkalarımı aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. Ve sizler videomu izlerken ben de sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer tarifimi beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve yorum kısmına benim için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Ve henüz kanalıma abone değilseniz şimdi ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak yanında bulunan bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Ve beğenmiş olduğunuz bu videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşarak beni daha geniş kitlelere ulaştırmış olursunuz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı gerçekten çok kolay ve çok bereketli bir tarif. Benim size tavsiyem bu kete tarifinden bol bol hazırlayarak buzluğunuzu doldurmanızdır. İsterseniz sahura, isterseniz iftar saatinde canınız ne zaman isterse çıkarıp ilk günkü tazeliğiyle ketelerinizi tüketebilirsiniz. Şimdi bütün yufkalarımı açarak ketelerimi hazırladım ve hepsini tepsime yerleştirdim. Ve ketelerimin üzerini temiz bir bezle kapatarak yarım saat oda sıcaklığında tepsi mayasına bırakıyorum.
Eğer sizler ketelerinizi çok kabarık puf puf sevmiyorsanız hiç tepsi mayası vermeden de direkt hazırladığınız gibi fırına verebilirsiniz. Şimdi ketelerimin tepsi mayası geldi ve önceden kenara iki tane yumurta sarısı ayırmıştım. Üzerine bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim ve bu karışımdan bütün ketelerimin üzerine güzelce sürüyorum. Ve bu arada fırınımı da ısınması için yüz doksan derecede ayarladım. Ve şimdi yumurta sarılarını sürmüş olduğum ketelerimi alt üst ayarda ısıtmış olduğum fırına pişirmek üzere götürüyorum. Ketelerin altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar fırında pişirdim. Ve şimdi fırından çıkardım ve ilk sıcağı çıktıktan sonra hemen servis tabağıma alıyorum. Ve ketelerimin dokusunu sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi dışı pul pul dökülürken içi kat kat muhteşem bir kete tarifi oldu. Kesinlikle mutlaka ama mutlaka bana güvenerek bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gerçekten inanılmaz derecede lezzetli bir kete tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki tariflerimde de görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın.